iki bin on birlerde, iki bin on üçlerde ben Fethullah Gülen'i eleştiriyordum. Kimse eleştirmiyordu, ben eleştiriyordum. E bize niye kurs açtırmıyorsun? Kardeşim sen kürekle para topluyorsun. Gıcık bir hareket bu. Kızdırıyor tabii insanları bu. Ya amacın Allah'ın rızası olsun, İslam'ı tebliğ amaçlı olsun. Biz sana grayderle para getirelim. Mesele değil. Ama dini bıraktın. Dünyaya daldın.
Evet.
Enaniyet geldi üstüne. Müslümanları adam yerine koymuyorsun. Haşa. Ekabirat bir uslup bazılarında. Bu vaziyette hükümet ne yapsın, ne desin? Toplayın paraları mı desin, ne desin yani? Biz ne bilelim kardeşim bu çizgiye geleceğini. Buyurun. Sonuç bu hale geldi. Zaman gazetesi de bu hale geldi. Ne çabuk unuttunuz zavallı günlerinizi ya. Ayağınızı yere basın. Ya bu kadar pervasızlık, bu inanılır gibi değil. Ne oluyorsunuz ya? Tayyip Hocam yıllardan beri İslam'a, Kur'an'a hizmet için uğraşıyor. Ta çocukluğundan beri. Çektiği acıları, çileleri herkes seyretti, gördü. Ya şu gösterdiği insanüstü gayrete bakın yani. Değil mi?
Gerçekten öyle.
Tedirgin oluyor vatan, millet, bayrak için tedirgin oluyor. Var gücüyle gayret ediyor. Sık sık halkın önüne çıkıyor işte. Ee, yaptığı hizmetleri anlatıyor. Allah güç, enerji de veriyor maşallah. Başkası olsa bir hitap düşer ya. Oradan oraya gidiyor, oradan oraya gidiyor. Yazık günah üstüne gitmek ya. Çok ayıp yani. Mehdiyeti bırakıyor. İttihat-ı İslam bırakıyor. Diyor ki mesela İttihat-ı İslam asrımızda yani bir hedef değildir diyor. Yani Müslümanların böyle bir hedefi yoktur diyor. İttihat-ı İslam'da bir hedefi yoktur diyor. Bunu deyince C I A ne yapar? Bir rahat nefes aldırır. Yani bir parça, yani yakasını bir parça bırakmış oluyor. Mehdi gelip geçmiştir diyor. Ya şahsı manevidir diyor ya hiç yoktur diyor. Oradan da bir yakasını bırakıyorlar. Yani rahat hareket edebilmek için yaptı ya. Ama o tazyik arttıkça onlar da elindekilerini bırakmaya başladılar. Yani bırakıyor, bırakıyor, bırakıyor. Ama bırakma bir dereceye kadar artık. Bir, bir derecede Allah yani öyle tehlikeli bir dereceye gelir ki namazı da bıraktırırlar adama. E bak ta iki bin on birlerde ben Fethullah Gülen'i eleştiriyordum. O zaman herkes Fethullah Baba diyeyim peşinden gidiyordu. Herkes. Gazeteciler, yazarlar.
Ayrıca bütün basın kuruluşlarını mesela Darwinist propaganda yaptıkları için hem uyarıyordunuz hem eleştiriyordunuz.
Tabii.